Secdede ayakların yerden kesilmesi ve belin açılması namazı bozar mı? Secdedeyken ayakların yerden kesilmesi namazı bozmaz. Lakin secde ederken ayak parmaklarının bir tanesi bile kıbleye dönük şekilde bu şekilde bakmasıdır. Bakması gerekir. En azından bu durum bir Subhanallah diyecek kadar o ayakların, o parmakların yere değmesi gerekir. Eğer ayak parmaklarından bir tanesi bile bir Subhanallah diyecek kadar bu süre zarfında yere değmezse namazı sahih olmaz. Belin açılması ise kesinlikle namazı bozmaz Hanefi mezhebine göre. Hanefi mezhebine göre avret yerinin dörde biri açılmamış olduğu için namazı bozulmaz. Lakin Şafii mezhebinde bu şekilde değil. Şafii mezhebinde beli açılanın namazı bozulur. Böyle durumlarda namaza başlarken namazın tam sahih olması için belimizi güzelce kapatırsak hepimiz için daha iyi olur. Daha sahih bir namaz kılmış olacağız inşallah. Takip etmeyi unutmayın. Selametle kalın.